Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlerin aklındaki ve merak ettiği bir sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Evet arkadaşlar, son zamanlarda en çok bana sorulan soruydu. Aklımdaki kişi beni stalklıyor mu? Yani beni gözetliyor mu sorusunu merak ediyorsunuz biliyorum. Haydi o zaman ne yapıyoruz? Tabii ki kolektif enerji için bu soruyu soruyoruz benim özel melek kartlarıma. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı sizler için niyet alıyorum. Aa bak görüyor musunuz? Yemekli içmekli bir ortam. Hemen düştü, mesaj geldi arkadaşlar. Demek ki geçtiğimiz beşli zaman içerisinde böyle yemekli içmekli bir ortamlardaymışsınız ve gözetlenmişsiniz. İlk mesaj geldi. Bak daha kart çekmeden hemen bize haberiyle geldi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii aa geldi deyip de hemen bırakmayın, bakalım neler gelecekmiş. Evet, şöyle bir bakalım. Kartlarıma bir odaklanın, rezone olun. Ve aklınızdaki kişiyi, o sizi gözetleyip gözetlemediğini merak ettiğiniz kişi kimse onun niyetinize alarak önce kendinizi sonra onu sorun bakalım. Aklımdaki kişi işte şu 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 beni staklıyor mu? Stakladıysa, gözetlediyse işte ne zaman, benim çok dilim dönmüyor. Gençlerin deyimi bu. Bu arada beni mazur görün yanlış söylüyorsam. Evet arkadaşlar, böyle güzelce bir odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu da unutmuyorsunuz. Ve tabii ki eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki diğer kanallarımın linkleri de videolarımın altında mevcut da var. Oralardan da beni takip ederek yine yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, hadi bakalım şimdi şöyle bir odaklandınız. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Tabii ki kolektifime en doğru mesajları almaya niyet alarak şöyle sıra sıra kartlarımızı çekiyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım nasıl cevaplar gelecek benim kartlarımdan sizlere.
Evet, sorumuz aklımdaki kişi beni stalklıyor mu, gözetliyor mu sorusu. Bakalım ne cevap gelecek. Evet, haydi bakalım şöyle yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakalım yine güzel enerjilerimi göndererek. Aa, gözetlemek ne kelime, bir daha haberleşiyor. Güzel. Tabii şimdi bu haberleşiyor deyince şöyle arkadaşlar, sizden haber alabileceği kişi ya da kişiler mevcutta var ise onları sorduğunu söyleyebilirim. Yani soruşturuyor demek ki, güzel. Yani gözetlemekten ziyade demek ki haber almaya da çalışıyor. Güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen şununla başlamak istiyorum. Bir kere bu niyet aldığınız kişiyle beşli bir zamandan beri ayrı, dargın, kırgın ya da küssünüz. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi ayrı derken belki şehir olarak ayrısınız, belki ülke olarak ayrısınız. İletişim halinde de olabilirsiniz. Yani mesafe ayrılığı vardır ama iletişim vardır. Ya da gerçekten yine şehir, ülke olarak ayrı, aynı zamanda da ama dargın ve küskün de olabilirsiniz. Şimdi burada her iki türlü de bunu alabilirsiniz kolektif enerjim. Şimdi çok darlanıp bunu almışsınız. Aslında bu ayrılıktan kaynaklı da özellikle hani hep başlıyorum aynı noktaya geliyorum. Başlıyorum aynı noktaya gidiyorum. Bir gıdım bile ilerleyemediğimiz bir ilişkinin içindeydik. Zaten çok darlandım, bunaldım dediğiniz bir noktadasınız. Şimdi önce sizle ilgili gelen mesaj böyle. Şimdi aklınızdaki kişiye gelince de evet arkadaşlar, siz onun aklında ve hedefindesiniz. Yani hedef odak noktasındasınız. Yani sizi bir şekilde öğrenmek, takip edebilmek adına dedim ya, stalklamak ne kelime, yani gözetlemek ne kelime, bir de sizden haber almaya çalışıyor. Bir şekilde eğer ki öyle bir imkanı var ise sizden haber alabileceği kişi ya da kişiler ya da başka yöntemler, bunları da devreye sokmuş arkadaşlar. Hatta ve hatta şimdi şöyle anlatacağım. Özellikle geçtiğimiz ikili zaman dilimi içerisinde belki de sizi eleştirecek, kınayacak bir harekette bulundu, söylemde bulundu ya da bir paylaşım da yapmış olabilir. Yani bir şekilde size dokundurma da yapmış olabilir ama ikili bir zaman önce de böyle bir olayı yaşadığınız mevcut da var.
Şimdi sizinle bağlantılı, evet, zor durumda kaldığı, zorluk yaşadığı olaylar da olmuş. Yine etrafınızdaki kişilerle ilgili olabilir. Hatta burada sizin yalan söyleyip söylemediğinizi de takibe almış. Yani bana karşı ne kadar dürüst, ne kadar ya da bir şeyleri saklıyor gibi. Çünkü burada sizin ona karşı, aklınızdaki kişiye karşı böyle bir öfke beslediğiniz ya da ona çok kızgın ya da kırgın olduğunuzu bildiği için kendisini zor durumda bırakacak ya da ilişkinizle bağlantılı onu üzecek, kıracak şeyler yapıp yapmadığınıza dair sizi böyle bir bayağı bir büyüteç altına almış bu aklınızdaki kişi. Özellikle duygularınıza yenik düşüp, yani zaaflarınıza, zayıflığınıza yenik düşüp nasıl davranacağınız ya da nerelere gideceğiniz ya da ne giyeceğiniz gibi gibi gibi. Tabii ki gene hep hayatınıza dair olan kısmı alın buradan diyorum ya, siz daha iyi biliyorsunuz çünkü kolektif bu arkadaşlar, bireysel değil. Şimdi burada sizin hangi noktalarda bir açık vereceğiniz ya da hangi noktalarda belki de onun eline bir koz vereceğiniz takibi içerisinde. Bu arada benim kedilerim yine hareket halinde arkadaşlar. Nasıl bir enerji temizliği yapıyorlarsa belli değil. Evet, tabii ki burada bizi izleyen çok güzel enerjili insanlar olduğu gibi çok negatif ve kötü düşünceli insanların olduğunu da ben biliyorum zaten. O yüzden de kedilerimi mazur göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bir kere size karşı özgüveni çok yüksek. Onu söyleyeyim. O özgüven de nereden gelmiş? Şimdi eğer ki aranızda bazı engeller var ise, işte sosyal medya engelidir, belki siz telefonu sildiniz, belki de işte engellediniz gibi gibi artık neyse, ben bunları kaldırdığınızı ya da bu engelleri kaldırmak için bir çaba sarf ettiğinizi düşünüyor. Kendisi de eğer kendisi böyle bir şey yaptıysa da bak, bir şeyleri anlamaya ve öğrenmeye çalışıyor sizinle ilgili, ama sizi gözetleyerek, ama sizi takip ederek, belki sosyal medyada gözetliyor falan ama takip de ediyor olabilir arkadaşlar. Belki gizli gizli, bakın burada çok dikkat etmeniz lazım. Neden? Çünkü bakın takıntılı ve saplantılı bir karakter olduğunu da veriyor burada kartlarım. Burada en büyük handikap sizinle ilgili görüş ayrılıklarının çok fazla olduğu. Yani bir türlü ortak noktada buluşamadığınızdan kaynaklı zaman zaman kendi içinde de çelişkiye düşüyor sizinle ilgili. Bakın bir o kadar özgüveni yüksek, bak güveni var, özgüveni yüksek ama bir o kadar da kendi içinde bunun hem muhakemesini yapıyor, sorguluyor, hem de bir şeylerden hala emin değil.
Bu da neden işte takıntılı olmasından ileri geliyor. Bir de neden? Anlama ve öğrenme. Yani demek ki sizinle ilgili, sizinle bağlantılı, kafasını karıştıran, belki de size olan bu güvenini sarsmaya çalışan biri ya da birileri mevcut da var demek ki. Şimdi burada aslında yine aslında siz çok mutlu olacaksınız biliyor musunuz? Öyle bir şey fark edeceksiniz ki sizi takip etmesini belki göreceksiniz, belki işte staklamasını bir şekilde anlayacaksınız. Ya bir şekilde karşınıza gelecek zaten. Hiç merak etmeyin. Ha, zaman mı istiyorsunuz? Zaman da vereyim. Altılı zaman. 6 saat, 6 gün, ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı ya da altılı bir saatte. Bir dikkat edin bakın saniyesinde, salisesinde bir yerde o altı mutlaka olacak arkadaşlar. Ve izlediğiniz zamandan itibaren geçerli tabii zaman, biliyorsunuz artık. Şimdi altılı bir zamanda çok mutlu olacaksınız. Bir sürpriz olacak bu sizin için, şaşıracaksınız ama bir o kadar da mutlu olacaksınız. Özellikle bir paylaşımınız ya da bir ortamdaki belki de onunla karşılaşmanız gibi gibi bir durum sizi çok mutlu edecek. Yani onun aslında size odaklı olduğunu ilk baştaki gibi hani demiştim ya, hedefindesiniz, aklındasınız, düşüncelerindesiniz. Bunu bir şekilde fark edeceksiniz ama ve lakin şimdi burada sıkı durun. Size karşı öyle bir akıl, mantık ve şuur üçgeniyle hareket edecek ki hani o egosundan, kibrinden, duruşundan taviz vermeden yo hani ne alakası var gibi. Şimdi size böyle yaklaşacak ama ve lakin siz bir şekilde hala sizinle bağlantınızın kopmadığını, ki burada zaten net olarak veriyor. Bakın aranızda soğukluk ve mesafe olsa da belki evliliğe giden bir yoldaydınız, ayrıldınız. Belki de ilişkiniz ya da evliydiniz, ayrıldınız ya da adı konulacaktı ilişkinizin, belki de ayrıldınız gibi gibi gibi. Yine burada hayatınıza dair olan kısmı alıverin ve hala sizinle bağlantısının ve bağlarının kopmadığını net bir şekilde anlayacaksınız. Bakın size gelecek bu. Ama öyle ama böyle bir şekilde karşınıza gelecek, önünüze düşecek bu. Sizi nasıl stakladığı ya da sizi nasıl gözetlediğine dair bu kadar da net konuşuyorum. Burada sadece biraz kadere ve akışa bırakın bir şeyleri. Özellikle burada en güzel mesaj size özgüveni yüksek olmasına rağmen, hani burada dedim ya bir handikapın içinde diye. İşte buradaki handikap ihanetle bağlantılı. Sizin hayatınıza birisini alıp almadığınızdan özellikle inanılmaz korkuyor. Çünkü bu onu çok darlandırıyor. Ama tensel, Ama ruhsal, ama duygusal hayatınıza farklı bir insanın girişi onu gerçekten yerle yeksan eder. Bak bunu da net söyleyeyim çünkü bundan dolayı korkuları var. Hadi burada yine zaman veriyorum. Geçtiğimiz 8'li zaman dilimi içerisinde belki bir paylaşımınız oldu. Belki bir arkadaşınızla ya da bir ortamda resim paylaştınız ya da ne bileyim ya da size denk geldi ya da duydu gibi gibi gibi. Şimdi böyle bir şey de olmuş. Bu yüzden dolayı da böyle bir bayağı bir kendi içinde korkular yaşamış ve ayrı, zaten şu kartın biliyorsunuz küskün aşık kartıdır bu bende. Ayrı, dargın, kırgın, küskün de olsanız hala aklı, düşünceleri sizde. Böyle olduğu için de doğal olarak ne yapıyor? Sizi bir şekilde stalklıyor ve gözetliyor arkadaşlar. Net. Gelen bilgiler bu şekilde de. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.